Bugün YouTube kanalımızda sizler için dereotunun faydalarından, dereotunun yararlarından, dereotunun insanoğluna sağladığı faydalardan bahsedeceğiz. Dereotu alternatif tıpta insanoğlu için faydalı olan en yararlı bitkilerden biridir. yüz gram böyle bir tutam dereotunda yaklaşık üç yüz beş kalori vardır ve bu da enerjiye eşdeğerdir. Dereotunun alternatif tıpta insanoğlu için faydaları saymakla bitmekle, bitmemekle birlikte en iyi faydası mide ve bağırsak sorunlarında, mide ülserinde, gastrit, ülser, reflü hastalığında, özellikle sabahları uyandığımızda ortaya çıkan mide bulantıları, kusma belirtileri de dereotu tedavi edici bir özelliği vardır. Şahsen bende de her sabah bu mide bulantıları, kusma gibi rahatsızlıklar olduğundan işte marketten aldığım bu dereotuyla tedavi oldum. Dereotunun içerisinde yüksek oranda demir vitamini, magnezyum vitamini, kalsiyum vitamini, çinko, bakır, selenyum, mangan ve manganez vitaminleri de barındıran dereotu vücuda kuvvet ve enerji verir. Bir tutam dereotunda yaklaşık olarak yüzde kırk C vitamini, yüzde kırk üç de A vitamini barındırır. A vitamini işte vücutta kalp ve damar sağlığını koruyarak, işte damar tıkanıklığını, damarlarda oluşan rahatsızlıkları iyileştirerek kalp ve damar sağlığını koruyan dereotu, bir tutam dereotunda barındırılan yüzde kırk oranındaki C vitamini de böyle kışın ayazladığınızda, soğuk algınlığı ve grip olduğunda, üşüttüğünüzde, yakalandığınız soğuk algınlığı ve gripte bu bir tutam dereotu modern tıptaki en <clears throat> eşdeğer antibiyotik grip ilaçlarına eşdeğer olup da doğal bir grip ve soğuk algınlığı ilacıdır. Yani kış aylarında soğuk havalarda şöyle bir tutam yiyeceğiniz dereotu sizi bir kış boyu soğuk algınlığı ve gripten muhafaza ederek korur. Dereotunun ayrıca şeker hastalarında, diyabet hastalarında doğal insülin görevi yaptığından işte vücuttaki kandaki şeker oranını dengeleyen dereotu işte diyabet hastalarına da önerilmektedir. Tavsiye tavsiye edilen ürünler arasındadır. Dereotu içerisinde barındırdığı yüksek orandaki kalsiyum vitamini ile de özellikle çocuklarda kemik sağlığı ve kemik yapısını kuvvetlendirerek yaşlılarda kemik erimesi hastalığına karşı yüksek oranda kalsiyum içerdiğinden dereotu kas ve iskelet yapısının gelişiminde, kemiklerin, eklemlerin gelişiminde önemli bir faydası vardır. Dereotu tüm romatizmal artrit, gut hastalıklarında, kireçlenme hastalıklarında modern tıpta tedavisi mümkün olmayan romatizma ilaçlarında da kas ve iskelet rahatsızlıklarında da bir tutam yiyeceğiniz romatizma hastalarında, işte eklem rahatsızlığı, kulunç ağrılarında, tutulmalarda bir tutam yiyeceğiniz dereotu doğal bir kas gevşetici görevi de yaparak içinde barındırdığı yüksek orandaki kalsiyum ve diğer vitaminlerden de dolayı romatizma ve artrit, gut rahatsızlıklarında, kireçlenmede, romatizma hastalarında da dereotu tavsiye edilen alternatif tıp bitkilerinden biridir. Dereotu dizantere gibi bulaşıcı hastalıklarda da etkili ve faydalı olarak eski çağlarda modern tıp yokken insanoğlu dereotunu dizantere gibi rahatsızlıklarda da dereotunu alternatif tıp ilacı olarak da kullanmıştır. Dereotu ayrıca eski çağlarda işte modern tıp yokken, ilaçlar yokken o zamanki vakalarda insanlar ufak hastalıklardan vefat edermiş. Yani ishaldan çok ölenler olurmuş, ishaldan. İşte dereotu da müthiş şekilde bir mide ve bağırsak organizasyonunu sağladığından olası mide ve bağırsak üşütmelerimizden, rahatsızlığımızdan yakalandığımız ishal, raha, ishaldan, ishal rahatsızlığından ishalı da kesen dereotu ishal tedavisinde de etkin rolü vardır. Dereotunun birçok faydaları daha vardır. Dereotu başta sindirim sistemi rahatsızlıklarında, mide ülseri, mide krampları, mide ağrılarında, mide ve bağırsak rahatsızlıklarında, kramp girmelerinde, işte reflü hastalığında Tedavi edici özelliği olan dereotu sabah saatlerinde geçirilen o özellikle mide ve bağırsak rahatsızlıklarında tedavi edici, gaz giderici, işte gaz söktürücü özelliği olan dereotu orta yaş ve grubu insanlarda da yakalanabilecek romatizma ilaçların, romatizma hastalıklarında, kireçlenmelerde, gut, artrit rahatsızlıklarında, eklem iltihaplı eklem romatizma hastalıklarında da etkin faydaları olan dereotu olası boyunla boyun ve kulunç ağrılarında kas gevşetici özelliği de olan dereotu bir ferahlık, bir rahatlık verir. Özellikle psikiyatrist hastalar üzerinde de faydası olan dereotu insanı rahatlatıcı, ferahlatıcı özelliği de olduğundan uyku problemi çeken hastalarda rahat bu uykuya yatmalarına da sebep veren dereotu psikiyatrist hastalarda da beyin sağlığını, beyindeki düşünce mekanizmasını kuvvetlendiren dereotu psikiyatrist hastalarda da tedavi edici özelliği vardır. Dereotu diyet programında diyet yapan insanlarda insanı tok tuttuğundan içerisinde barındırdığı yüksek oranda A vitamini, C vitamini, potasyum vitamini, manganez, magnezyum, çinko, bakır, selenyum gibi önemli vitaminleri, proteinleri de içerisinde barındıran dereotu işte bazı yanlış diyetlerden dolayı aşırı halsiz ve düşkün kalan insanlara dereotu içinde barındırdığı yüksek orandaki vitamin ve proteinlerden dolayı hem sizleri tok tutacak hem de dengeli, sağlıklı bir kilo vermede yardımcı olacaktır. Dereotu diyet programlarında alternatif tıpta tavsiye edilen ürünlerin en başında gelmektedir. Halsizlik problemleri olan, işte uykusuzluk problemleri olan, anemi hastaları olan insanlar ve göz rahatsızlığı olan insanlar, özellikle gözlerdeki görme bulanıklarında, işte görme kaybında, bulanık görme, uzağı yakını seçememekten dolayı bu maydanozgillerden olan dereotu retinanın içindeki pigment düzenleyiciyi tedavi ederek, destek vererek gözlerimizde oluşabilecek rahatsızlıklardan da bizlere dereotu etkin bir tedavi edicidir. Ve dereotunun hiçbir yan etkisi yoktur. Özellikle sabah bulantılarında dereotu tedavi edici özelliği vardır. Sigara ve alkol tüketen insanlarda, sigara bağımlılığı olan insanlarda sigaranın verdiği zararlardan dolayı tahrip olan bünyesindeki hücrelerin yenilenmesine de olanak tanıyan dereotu A'dan Z'ye insanoğluna çok çok faydaları ve yararları vardır. Bakkallardan, manavlardan yıl on iki ay boyunca alabileceğiniz dereotunun maksimum dereotunun fiyatı bir iki T L civarındadır. Yani bir ekmek parasına, bir çay parasına sağlığınızı koruyacak dereotudur. Bugün sizlere YouTube kanalımızda dereotunun faydalarından, yararlarından bahsetmeye çalıştık. Hoşça kalın.